Herkese tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben iyiyim. Güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Videolarımı çekiyorum. Yapmam gereken düzenlemeleri yapıyorum. Karşınıza güzel bir kitap çıkartmak için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Hataları düzenliyorum. Yani işim çok arkadaşlar benim. İnşallah siz de güzelce çalışıyorsunuz. Vaktiniz hiç yoktur. Bu kötü bir şey değil. Dolduruyorsanız güzeldir yani. Başlayalım hadi. Sayfa kaç arkadaşlar? Sayfa 241, tamam mı? Oo. Yani 241 sayfa, 240 sayfa konuşmuşuz arkadaşlar. Şimdi fx eşittir a üzeri x fonksiyonu üstel bir fonksiyon olduğuna göre bakın. A üzeri x neymiş? Üstel bir fonksiyonmuş. Güzel. A sıfırdan büyükse fonksiyon artan fonksiyonu. Yani şimdi arkadaşlar bunu diyemeyiz ki, doğrudur diyemeyiz. Çünkü biz nasıl konuşmuştuk bakın. Ne demiştik? Bakın artan fonksiyon neydi? Artan fonksiyon ve azalan fonksiyonlarımız vardı. Bir önceki videomuzda bunu detaylıca konuştuk bakın şimdi. Bunları konuştuk şimdi. Artan fonksiyon, azalan fonksiyon. Şimdi artan fonksiyon arkadaşlar a sıfırdan değil a 1'den büyüktü. Azalan fonksiyonu a 1 ve 0 arasındaydı değil mi? Bakın artan fonksiyon böyleydi, azalan fonksiyon böyleydi. O yüzden a sıfırdan büyük olursa bu üstel fonksiyon tanımı bakın. Ve 1'e eşit olmazsa bu eşit değildir. Yani 1'e eşit olduğu zaman bu arkadaşlar artan diyemeyiz yani. Tamam mı? A sıfırdan küçük ise fonksiyon azalan fonksiyon. A sıfırdan küçükse bu üstel bir fonksiyon değildir. A bakın 0 ile 1 arasında ise tek fonksiyondur. Arkadaşlar şimdi size bir tane yazayım bakın. 1 bölü 2 üzeri x, tamam mı? Düşünelim. Tek fonksiyon neydi arkadaşlar? Bakın. F1 eşittir eksi f1'di değil mi? Bakın şimdi f1 koyacağım. Bakın f1 ne? 1 bölü 2. Bakın sağlayacak mı? Bakın eksi 1 koyduğumda ne gelecek? Bakın. Bakın eksi olacak burası. Eksi 1 koyduğumda ne olacak arkadaşlar? Bakın 2 olacak. Eksi 2. Bu bunun eşit olmadığı için bu da doğru değil. 0 A 1 yani A 0 ile 1 arasında ise fonksiyon artan değil azalan fonksiyondur. Bakın bu da yanlış. Bakın yine aynısı A 0 ile 1 arasında ise fonksiyon azalan fonksiyon, tam buna uyduğu için arkadaşlar bunu alıyorum arkadaşlar. Kaç tanesi doğrusu? Kaç tanesi doğrudur? Yani kaç tanesi? Bir tane arkadaşlar. Yalnız bir ne? Bir tane arkadaşlar, tamam mı? Güzel bir soruydu bu da. Şimdi biraz küçülteyim. Şöyle yaptım. Aşağıdaki koordinat sisteminde verilen f ve g fonksiyonunun grafikleri y eksenine göre simetriktir. Güzel. O zaman arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? Bakın ben buna gidiyorum bakın. A üzeri x diyeyim. Ben buna b üzeri x diyeyim. Bakın. Tamam mı? Bakın ben burada a'nın birden büyük olduğunu biliyorum. B'nin 0 ile bakın şöyle düşünelim. B'nin 0 ile 1 arasında olduğunu biliyorum değil mi? Güzel.
Güzel güzel güzel. Şimdi M demiş bakın. F'te M ne arkadaşlar? A üzeri M bakın. A üzeri M diyelim. Çarpı diyelim arkadaşlar. G üzeri M bakın. B üzeri bakın M eksi 5 neymiş? 36'ymış. Burayı düzenleyelim arkadaşlar şöyle. Bakın A üzeri M çarpı B üzeri M bölü ne olacak arkadaşlar? B üzeri 5 olacak değil mi? Güzel. Bura ne olacak? 36 olacak. Güzel. Bakın buradan devam ediyorum. A üzeri M çarpı B üzeri M eşittir 36 çarpı B üzeri 5. B üzeri 5. Güzel. Güzel arkadaşlar. Bakın üstler aynı olduğu zaman ne yapabiliyorduk arkadaşlar? Bakın A çarpı B üzeri M şeklinde yazabiliyoruz. Burada aynısını yakalamamız lazım arkadaşlar. Bu ne? 6'nın karesi değil mi? 6'nın karesi. O zaman burada bir şey bulmamız lazım arkadaşlar. Bakın üstler aynı olduğu zaman altları çarpmamız lazım. Altların aynı olması bakın böyle olduğu zaman hiçbir şey ifade etmez. Üstleri aynı yapmamız lazım, tamam mı? Altlar aynı olduğu zaman da üstleri de toplayabiliriz. Öyle bir şey var. B6 olabilir mi? Bakın B6 olabilir mi? Bakın şimdi yukarıya gelin bakın. B 0 ile 1 arasında olduğu için bakın o yattı. O zaman üstler aynı olacak. Bakın şimdi. Yani B üzeri 5'in ben bunu şöyle kareli bir şey yapmam lazım. Nasıl yaparım arkadaşlar? Bakın şimdi. 1 bölü bakın şöyle. Şöyle yapacağım bakın. Ben bunun bakın 1 bölü 5 olduğu için bakın 5'in küpü desem. Bakın B'ye ve 5 olsa bakın. Bu nasıl geçer arkadaşlar yukarı? 5 üzeri eksi 3 diye geçer. Artı 5 var arkadaşlar. Bakın 5'in karesi oldu değil mi? Bakın 5'in karesi oldu. 6'nın karesi çarpı neymiş B? Bakın 1 bölü 5'in küpü çarpı neymiş arkadaşlar? Karesi oldu değil mi? Bakın artık çarpabilirim bakın. A çarpı B üzeri M. Bakın güzel bir soru arkadaşlar. Tam çözeyim ondan sonra yıldızımı atayım. Ne oluyor arkadaşlar? Bakın altları çarpacağım. 6 çarpı 5'in küpü oluyor arkadaşlar. Bunun karesi. Bakın M değerimiz buradan ne geldi? 2 geldi. M değerimizi bulduk. A çarpı B neymiş? 6 bölü 125'miş. Hocam bize F1 soruyor. Arkadaşlar F1 ne? Bakın F1 ne? Bakın ne dedik? A dedik bakın. F1 A. F2 ne arkadaşlar? Pardon G1. G1 koyun B. A çarpı B çarpı M sormuş. Bakın bununla bunu çarpacağız. Yani mantıklı değil mi? Bakın 12 çarpı 125 geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız buymuş. Arkadaşlar bu güzel bir soruydu bu arada. Tamam mı? Güzel bir soru. F fonksiyonu reelden reel pozitif olmak üzere. Pozitif reel sayılara gidiyor yani olmak üzere. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi üstel fonksiyon belirtilmiş? Üstel fonksiyonu artık öğrendik değil mi arkadaşlar? Güzel.
Şimdi diyeceğiz ki bakın. Bakın arkadaş üstel fonksiyon neydi arkadaşlar? Bakın a üzeri gx tarzı bir şey değil mi? Bakın fx diyelim ona. Yeniden tanımını yapalım. Bakın burada tek sağlaması gereken iki tane şartımız a sıfırdan büyük olacaktı. A eşit değildir 1 olacak. Tamam mı? Bakın. Bunun ikisi önemli. O yüzden bakın eksi 5 olamaz, sıfırdan büyük olacak. Bakın bu olabilir mi? 1 olamaz arkadaşlar. Bakın burası 1 olamaz. 2 bölü 3 olabilir mi? Evet olabilir. Üstün bir umursamam zaten. Pi 3,41 olabilir. E 2,71. Bu 14. Tekrardan yazayım arkadaşlar. Pi 3,14. E 2,71 nokta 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 diye gidiyor. Eksi 1 bölü 10. Eksi gördüğün zaman olmaz. Kaç tanesi diyor? 3 tane. Tamam mı? Güzel. Sağ üstüne geçelim. Güzel bir soru arkadaşlar. Bunu denemenizi istiyorum şu an. Bunu deneyin. Bu soruyu tıpçı bir arkadaşımla yazdım arkadaşlar. O da <laughs> yeni tanıştığım bir tıpçılardan. Bunu deniyorsunuz. Denediniz değil mi? Bakın x birden büyük olmak üzere yine bir tanım aralığı yapmış. Bakın fx buymuş. F fonksiyonu üstel bir fonksiyon olduğuna göre yukarıda verilen ifadelerin hangisi ya da hangileri doğru olabilir demiş. Bakın şimdi. Şöyle düşüneceğiz. Bakın ben değerler vereceğim. Bakın x virgül y, ondan sonra grafiğini çizeceğiz. Bakın. Ben x'e 1 verdiğim zaman ne gelecek? Bakın x'e 1 veriyorum bakın. Pardon 2 vereceğim, 1 veremem. 2 verdiğim zaman ne gelecek? Bakın a üzeri 0 1 4 gelecek değil mi? 3 koyduğum zaman ne gelecek? A artı 3. Bakın 4 koyduğum zaman ne gelecek? A kare artı 3. Bakın şimdi. Bunu konuştuk. Şunu kopyalıyorum. Neden kopyaladığımı anlayacaksınız. 2 tane koydum bakın. Şimdi arkadaşlar A birden büyük olsa bakın bu artan diyor mu? Bakın artıyor sürekli değil mi? A birden büyük olursa. Peki A 0 ve 1 arasında olursa arkadaşlar ne oluyor bakın? A kare azalıyor. Gittikçe azalıyor değil mi bakın? O yüzden bakın bunun fonksiyonunu çizeceğim. Şimdi. Çünkü A'yı bilmiyoruz arkadaşlar. Burada A'yı konuşamıyoruz. Tamam mı? Bakın bu soru güzel. Bakın şimdi. Bakın 2'den itibaren tanımlı olduğu için ben buraya 2 diyorum. 3 diyorum, 4 diyorum falan filan diyorum bakın. 2'de bu ne alıyor arkadaşlar? 4 değeri. İkisi de 2'de 4 değerini alıyor değil mi? Yani onun şeyle bir amacı yok. Bakın şurada bir değer alıyor bakın. Şurası 4 olsun tamam mı? 2 ve ayrımı 4. Bakın arkadaşlar A birden büyükse arkadaşlar fonksiyonumuz nasıl bir şey olacak? Bakın böyle olacak. Artan olacak değil mi? Biz A değerini bilmiyoruz. Belki böyle de olabilir arkadaşlar. Böyle azalan olur zaten. Böyle de azalan. Ama bakın A negatif olamaz. Bakın gidip hocam A negatif diyemezsin. Çünkü demiş ki F fonksiyonu üstel fonksiyon. Öyle dediğim zaman yani üstel fonksiyon tanımını sağlamıyor zaten. Tamam mı? Bakın. Fonksiyonumuz ya böyle olabilir ya böyle olabilir. Tamam mı? Güzel. Şimdi yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğru olabilir demiş arkadaşlar. Güzel bir soru bakın. Olabilir. F fonksiyonu artan fonksiyonu. Bakın artan fonksiyon olabilir. Evet bakın. A birden büyükse artan fonksiyondur. F fonksiyonu azalan fonksiyonu. Bakın bu da olabilir evet. Bakın azalan fonksiyon olabilir. Bakın 0 A 1 olursa olur değil mi? Bakın böyle olursa olur.
X 3 durumunda bakın şimdi. 3 durumunda a eksi 3 olursa bakın a eksi 3 olduğu zaman zaten tanımsızlık oluyor. Yani tanımı uymuyor bakın. Dedik ki f fonksiyonu bakın fx fonksiyonu bakın üstel fonksiyonu tanımını tekrardan hatırlayacağım. Gx diyoruz ya bakın. Buradaki a sıfırdan büyük ve a eşit değildir 1 olmalı zaten. Yazamadım. 1 olmalı zaten. Bakın zaten burada tanımı sağlamıyor. O yüzden bu patlıyor arkadaşlar, tamam mı? Yani cevabımız 1 ve 2, tamam mı? Güzel. Şunu çizmeniz çok önemli zaten. F fonksiyonu reelden pozitif reel sayılar olmak üzere fx evet fonksiyonu üstel fonksiyon olduğuna göre yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Güzel. Arkadaşlar yapmamız gereken tek şey var bakın. Şunu çiziyoruz. Yanında bir tane şöyle küçük bir koordinat sistemi çiziyoruz değil mi? Güzel. Sıkılmıyorsunuz değil mi? Sadece ders anlatıyorum şu an çünkü önemli konulara geliyoruz artık. Sadece ders konuşacağız. Bakın şimdi. X dedim, Y dedim. Bakın ne diyeceğim? Eksi 1 verdiğim zaman ne gelecek arkadaşlar? Eksi 1 versem 5 bölü 13. 0 verdiğim zaman bakın 1. 1 verdiğim zaman bakın eksi 1 olduğu zaman 13 bölü 5 bakın arttı. 2 verdiğim zaman 13 bölü 5'in karesi değil mi? Evet, 13 bölü şöyle bakın. Şöyle düşünün. 5 bölü 13 şöyle düşündük ya bakın. Eksi 2 oldu ya. Ben bunu 13 bölü 5 üzeri 2 yapabilirim. Çünkü ters çevirdiğim zaman bu da 13 bölü 13 bölü 13'ün karesi bölü 5'in karesi, tamam mı? Bakın gittikçe artıyor. Yani nasıl fonksiyon bakın. Şöyle artan bir fonksiyon. Daha güzel çizebilirim. Şöyle bir artan fonksiyon, tamam mı? F fonksiyonu artandır. Evet artandır. F fonksiyonu azalan değildir. F fonksiyonu birebirdir. F fonksiyonu bakın şunu verdiği için bakın. Bakın tanım aralığını verdiği için evet arkadaşlar fonksiyon örten fonksiyonu bakın. Bu çok önemli. Şunu vermeseydim bunu örten diyemeyin. Bakın f ne tek ne çift fonksiyonu. Bakın tek fonksiyon değildi. Bir önceki şeyimize yapmıştık zaten. Sorularımıza yapmıştık bakın. Tek fonksiyon demek f bakın. Bakın fx dediğimiz zaman bakın. Şöyle f eksi x yaptığımız zaman neydi? Bu çiftti. Bu neydi? Fx eşittir eksi fx olduğu zaman bakın. Eksi şöyle yapacağız. Fx değil. Şurası eksi fx olacak. Böyle yaptığımız zaman bu tekti. Bakalım şimdi. Ben 1 kullanmak istiyorum. F1 eşittir eksi f, pardon f eksi 1 mi acaba? Olma şansı var mı arkadaşlar? Bakın f1 burada, f eksi 1 burada. Yani olmuyor zaten. Bu çift değil. Tamam. Tek değilse öncülümüz doğru bakın. Doğru bakın. Bakın f1 eşittir eksi f eksi 1 eşit mi arkadaşlar? Bakın. Bakın bu burada. Bu burada arkadaşlar. Yani bu 3 gibi bir şey mesela. Bu 1 gibi bir şey. Bunu eksiyle çarptığın zaman bu da tek olmaz. O yüzden bu da doğru arkadaşlar. 4 tane doğrumuz var.
Bu da güzel bir soruydu. Bu sayfadaki son sorumuz. Bir su içeceğim. Sorumuz diyor ki yukarıda verilen üstel fonksiyonun grafiklerine göre M, N, K sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bakın arkadaşlar zaten N'nin büyük olduğunu biliyoruz. Çünkü N birden büyük. Bakın K 0 ve 1 arasında, M de 1 ve 0 arasında. Tamam mı? Güzel. Yani biz diyoruz ki bakın öncüllü sorsam diyebilirim ki bakın N büyüktür K diyebilirim. Bakın N büyüktür M diyebilirim. Burada önemli olan K ve M arkadaşlar. Şöyle bir noktasını çizdim. Bakın bir buradan geçti. Bir buradan, bir buradan. Bakın burası bir noktası olsun. Bir koyduğum zaman ne gelecek? Burası K olacak değil mi? Burası da M olacak. Bakın K M'den büyük arkadaşlar. Yani net görebilirsiniz, tamam mı? O zaman cevabımızı yazalım arkadaşlar. Bakın. En büyük N, ondan sonra K, ondan sonra M imiş. Artık bunlar klasik soruya döndü. Anladınız artık, tamam mı? Mantığını gördünüz. Şimdi arkadaşlar burada fonksiyonun yorumu vardı. Üstel fonksiyonun yorum, grafiğinin yorumunu. Onlarla ilgili güzel sorular çizdik. Şu soru çok güzeldi arkadaşlar. Bu soruyu beğenerek yazmıştım. Çok güzeldi. Arkadaşlar bu soru da güzeldi, tamam mı? Bunlar da güzeldi. Evet, çok kötü soru yoktu arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım. Diğer videoya geçelim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.